2025 yılı haccının protokolünü imzaladık hamdolsun. Bu yıl 85 bin vatandaşımızın haccının daha nitelikli bir şekilde yapılabilmesi için gerekli hazırlıklara başlamış olduk. Bugün burada hac fuarındayız. 175 kadar ülkeden temsilci katıldı. Biraz önce fuarın açılışını yaptık. Duyufur Rahman dediğimiz, yani Rahman'ın misafirleri olan hacılarımıza daha nitelikli hizmetler nasıl yapılabilir? İşte bu fuarda, gördüğünüz bu fuarda onun için kurulmuş. Bu sene dördüncü kez hac fuarı kuruluyor. Biz de Diyanet İşleri Başkanlığı olarak burada bir stand açtık. Bu standta çalışmalarımızı, hacılarımızla ilgili 40 yıllık birikimi burada tanıtmaya çalışıyoruz. Türkiye olarak hem 2023 yılında hem 2024 yılında dünya birinciliği ödüllerimiz var. Hacılarına en fazla çeşitlilikte hizmet götüren ve en disiplinli hac organizasyonu olması hasebiyle dünya birinciliğimiz var. Elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Birlik beraberlik içerisinde Diyanet İşleri Başkanlığımızda Hac Umre Genel Müdürlüğümüz bütün ekibiyle birlikte bu konuya gerçekten çok ehemmiyet veriyor. İnşallah Türkiye olarak iyi bir tanıtım yapacağız. 2025 yılı, 2025 yılından sonraki yıllarda da en güzel bir şekilde vatandaşlarımızın hac farizasını yerine getirebilmeleri için elimizden gelen gayreti göstereceğiz inşallah.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.